Aynen kanka. Bayağı atlayan oldu ya. Ben gördüm aslında. Ben büyük bir hangar gibi bir yerdeyim abi. Böyle şurada kanka var. Adam var. Dikkat edin.
Oğlum adam varsa vursana.
Allah Allah. Sen ne kadar akıllısın ya. Yok abi, adamı vurabileceğim. Benim elimde bir tane tak tak taklı bir silah var ya. Başka hiçbir elimde hiçbir şey yok yani.
Benim dürbüne ihtiyacım var ya.
Birini görürseniz söyleyin beyler. Scar kullanıyorum. Tehlikeliyim.
A few moments later.
Oo, beni indirdiler beyler. Adam geldi, adam geldi. Bana geliyor. Yok mu yardım ya? Bir de kanka şu çaprazda. Arda'nın olduğu tarafta. Killa boy. Gördün mü?
Koordinat versene lan.
Beni vurmaya geliyor.
Ne çırpındır be amına.
A- Kanka beni vurmaya geldi. Çok iyisin. Çok iyisin. <laughs> Eyvallah. Tamam geldik. Tamam, susturucu da aldım birader, ben çok iyiyim.
Birader ben çok iyiyim.
Allah kahretsin ya. Yani şu an nişan alarak gidiyorum, tamam mı? Kutu mu geldi?
Kanka biz az kutu savaşı yapmadık.
Kutu mu geldi? Nereye düştü?
Biliyor. Kim sıkıyor? Karşıda karşıda.
Oğlum aha.
Bitti işte mermim amına. Lan benim Dogukan arabanın arkasından tuttun amına koyayım. Patlatmazsa. Dur dur patlat.
Tamam.
Dogukan beni kaldırsana.
Tamam kanka, bir dakika, adamla çatışırken seni nasıl kaldırayım abi? Hadi gidelim, ben şurada canları bir fullleyelim ya. İlk yardım kiti. Oo, arkadan geldi.
Nerede?
Adamın da canı azalıyor ya. Tamam ben adamı indiriyorum ya. Hareket ettirmesen tam kafasından vurmuştum ya.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Ne oldu lan?
Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin amını
Oğlum ne yaptın amına?
Tamam indirdik. Tamam devam.
Oğlum,
Araba. Araba iş görür mü şu an? Oo kankalar sıkıyorlar. Ben ölebilirim. Sağlı sollu sık.
Ya az yaklaş kameraya, yaklaş. Yaklaş kameraya, yaklaş bakayım.
Oğlum arkamızda da adam var ya.
Senin ananı avradını s**.
Ben yarı yarı
Oğlum sıkıyorlar ha.
İyi sıkıyorlar kanka, benim canım falan gitti demin.
Oğlum sen atladığın için gitti amına.
Atladığım için gitmedi. Herifler bana vurdu. Vurdu. Gel şu sağdaki yere girelim, pusalım.
Oğlum tam da kasanın oraya girdi. Nereden sıkıyorlar?
İnmeyelim mi? Hadi.
Çok vurdu.
Nerede?
Soldan da geldi. Soldan soldan.
Abi ben yattım.
Amına tepende ya. Diğer taraftan da gelmiş ya.
Ah be. Çok iyi oynadık ya bu oyun.
Saat iki buçuk oldu, ayıptır artık.
Güzeldi.
Gelin birbirimizin yüzüne tükürelim, gidip yatalım.
Keyifliydi, ben keyif aldım.
Bizden hiçbir bok olmaz. Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar yarına kadar. Kendinize dikkat edin.